Sosyolojiye Giriş 2023-2024 Final Soruları. Birinci soru. Modern dünya ve kentli toplumda dinin konumu nasıl değişmiştir? A. Din eski önemini korumaktadır. Ancak bu durum her toplum için geçerli değildir. B. Din sadece belirli topluluklarda etkili olmaktadır. Bu topluluklar genellikle geleneksel toplumlar olarak bilinir. C. Din tamamen ortadan kalkmıştır. Bu ifade modern toplumlar için genelde geçerli değildir. D. Dini inançların etkisi artmıştır. Bazı topluluklarda dini inançların önemi büyümektedir. E. Dinin işlevleri farklılaşmıştır. Modern dünyada din daha çok sosyal ve kültürel bir rol üstlenmektedir. Cevap E. Dinin işlevleri farklılaşmıştır. Dinin toplumsal yaşamda eskisine göre daha farklı işlevler üstlendiği gözlemlenmektedir. İkinci soru. Aşağıdakilerden hangisi formel sosyalleşme araçlarından birisidir? A. Aile, toplumsal kuralların ilk öğrenildiği yerlerden biridir. B. Arkadaş çevresi informal bir sosyalleşme aracıdır. C. Devlet, toplumun genel işleyişini düzenleyen bir otoritedir. D. Okullar, gençlere toplumun kurallarını ve normlarını öğretir. E. Kapitalizm bir ekonomik sistemdir. Cevap D. Okullar formel sosyalleşme araçlarından biridir ve toplumun değerlerini gençlere aktarmada önemli rol oynar. Üçüncü soru. Sosyal dinamik aşağıdakilerden hangisine odaklanır? A. Toplumsal bütünleşmeye, toplumu bir arada tutan unsurlara odaklanır. B. Her toplumdaki göreli istikrarlı ilişkilere, toplumdaki değişmeyen yapıları inceler. C. Sosyal yapıya, toplumun genel organizasyonuna odaklanır. C. Toplumdaki değişime, toplumsal dönüşüm süreçlerine dikkat çeker. E. Toplumsal güç ilişkilerine, topluluk içindeki güç dağılımını inceler. Cevap D. Toplumdaki değişime, toplumların değişim süreçlerini inceler. Dördüncü soru. Aşağıdakilerden hangisi okulların gizli fonksiyonlarından birisidir? A. Bir değişim ajanı gibi hareket eder, toplumsal değişime katkıda bulunur. B. Gençleri hayata hazırlar, onların gelecekteki rollerini belirler. C.
Okullar dünyada gençlerin emek piyasasına girişlerini geciktirir, iş piyasasına geç katılım sağlar. D. Gençleri toplumun değerleri, normları ve yaptırımları ile tanıştırır, toplumsal uyumu güçlendirir. E. Öğrenciler aileleri dışındaki insanlarla nasıl ilişki kuracaklarını okullarda öğrenirler, toplumsal ilişkilerde deneyim kazanırlar. Cevap C. Okullar dünyada gençlerin emek piyasasına girişlerini geciktirir. Okullar, gençlerin iş hayatına daha geç başlamalarına neden olabilir. Beşinci soru. Aşağıdakilerden hangisi küreselleşmeyi ortaya çıkaran ideolojik faktörlerden birisidir? A. Doğu blokunun dağılması, dünyada yeni bir ekonomik düzenin ortaya çıkmasına neden olmuştur. B. Sovyet devrimi, 20. yüzyılın başlarında gerçekleşmiş önemli bir olaydır. C. Ekonomik az gelişmişlik küreselleşmenin değil, onun etkilerinden biridir. D. Keynesyen anlayışın yükselişi, devlet müdahalelerini savunan bir ekonomik teoridir. E. Popülizmin yaygınlaşması, küresel ideolojik hareketlerle ilgilidir. Cevap A. Doğu blokunun dağılması. Doğu blokunun dağılması, küreselleşme sürecini hızlandıran önemli bir faktördür. Altıncı soru. Aşağıdaki teknolojilerden hangisi küreselleşme sürecini hızlandırmıştır? A. Atom silahının keşfi, küreselleşme ile doğrudan bir ilişkisi yoktur. B. İplik eğirme makinesinin gelişimi, sanayi devriminin bir parçasıdır. C. Kıtalar arası atılabilen füzelerin yaygınlaşması, askeri teknolojinin gelişimiyle ilgilidir. D. Enformasyon teknolojilerinin yaygınlaşması, bilgiye erişim hızını artırmış ve küresel ağları genişletmiştir. E. Kimyasal teknolojiler daha çok tarım ve endüstride kullanılmaktadır. Cevap D. Enformasyon teknolojilerinin yaygınlaşması, bilgi teknolojileri, küreselleşmenin hızlanmasında en etkili teknolojilerden biri olmuştur. Yedinci soru. Endüstri devrimi ilk defa hangi ülkede ortaya çıkmıştır? A. Çin, tarihte birçok icada ev sahipliği yapmış olsa da endüstri devrimi burada başlamamıştır. B. İtalya, daha çok Rönesans dönemi ile bilinir. C. İngiltere, endüstri devriminin merkezi olarak kabul edilir. D. Almanya sanayi devriminde önemli bir rol oynamıştır ancak devrimi başlatan ülke değildir. E. Amerika, sanayi devrimi etkilerini daha sonradan yaşamıştır. Cevap C.
İngiltere. İngiltere, endüstri devriminin doğduğu ülkedir. 8. soru. Aşağıdakilerden hangisi demokrasinin sağlamış olduğu faydalardan birisidir? A. Yönetici Tanrı'nın yeryüzündeki gölgesi gibidir. Teokratik yönetim biçimlerine özgüdür. B. Bireylerin aile hayatlarına da karışma eğilimindedir. Bu demokratik bir özellik değildir. C. Diğer sistemlerden daha geniş bir kişisel özgürlük sağlar. Demokratik sistemlerde kişisel haklar ön plandadır. D. Çok güçlü liderler yaratır. Bu otoriter rejimlere daha çok özgüdür. E. Korku egemendir. Demokrasi değil, baskıcı rejimlerde geçerli bir durumdur. Cevap C. Diğer sistemlerden daha geniş bir kişisel özgürlük sağlar demokrasi, bireysel özgürlüklerin en geniş tanındığı yönetim biçimlerinden biridir. 9. soru. Siyasetin iktidar ve otorite kavramlarıyla ilişkisi aşağıdakilerden hangisidir? A. Siyaset, iktidar ve otorite kavramları birbirinden bağımsızdır. Bu ifade doğru değildir. B. Siyaset, iktidar ve otorite kavramları birbirini tamamlayan ve destekleyen ilişkiler içindedir. Bu doğru bir ifadedir. C. Siyaset, iktidar ve otorite kavramları birbirine zıt anlamlara sahiptir. Bu yanlış bir ifadedir. D. Siyaset, iktidar ve otorite kavramları sadece kısmen ilişkilidir. Bu doğru bir tanım değildir. E. Siyaset, iktidar ve otorite kavramları tamamen farklı alanlarda çalışır. Bu yanlıştır. Cevap B. Siyaset, iktidar ve otorite kavramları birbirini tamamlayan ve destekleyen ilişkiler içindedir. Siyaset, iktidar ve otorite birbiriyle bağlantılı kavramlardır. 10. soru. Aşağıdakilerden hangisi geniş ailenin özelliklerinden birisidir? A. Endüstriyel toplumlarda daha yaygındır. Bu yanlış bir ifadedir. B. Kişiler aileden önce gelir. Bu çekirdek aileye özgü bir yapıdır. C. Akrabalık bağları güçlüdür. Geniş ailelerde akrabalık ilişkileri ön plandadır. D. Akrabalık bağları zayıftır. Bu yanlış bir ifadedir. E. Çocuklar belirli bir yaşa geldiklerinde evden ayrılırlar. Bu çekirdek ailelerde daha yaygındır. Cevap C.
Akrabalık bağları güçlüdür. Geniş ailelerde akrabalık ilişkileri kuvvetlidir. 11. Soru. Hangi durum endüstrileşmiş toplumlarda toplumsal hareketliliği ve eşitsizliği etkiler? A. Kast sistemleri daha çok kapalı toplumlara özgüdür. B. Tabakalar arası ilişkiler toplumda sınıflar arası geçişi etkiler. C. Kölelik sistemi modern toplumlarda geçerli değildir. D. Toplumsal meşruiyet toplumun kabulünü ifade eder. E. Bireysel yeteneklerin kullanılması toplumsal hareketliliği artıran bir faktördür. Cevap E. Bireysel yeteneklerin kullanılması. Bireysel yetenekler modern toplumlarda sosyal hareketlilikte önemli bir rol oynar. 12. soru. Cemaat, cemiyet, topluluk, toplum teorisini ilk ortaya atan sosyolog aşağıdakilerden hangisidir? A. Monsieur Weber birçok önemli sosyolojik teori geliştirmiştir. Ancak bu teori ona ait değildir. B. E. Durkheim toplumsal dayanışma teorisi ile bilinir. G. Z. A. Giddens modernleşme teorileri ile tanınır. D. A. Comte sosyolojinin kurucularındandır. Ancak bu teoriyi geliştirmemiştir. E. F. Tönnies cemaat ve cemiyet teorisini ilk kez ortaya atan sosyologtur. Cevap E. F. Tönnies, cemaat ve cemiyet teorisini geliştiren sosyolog F. Tönnies'tir. 13. soru. Aşağıdakilerden hangisi mutlu bir çiftin özelliklerinden birisidir? A. Birlikte güler, eğlenirler. Bu mutlu bir ilişkinin önemli bir göstergesidir. B. Çiftler arasında arkadaşlık yoktur. Bu mutlu bir ilişki için geçerli değildir. C. Özgür hareket ederler. Mutlu ilişkilerde kişisel alanlara saygı vardır. D. Uzun süreli bir bağlılık üzerinde düşünmezler. Bu mutlu bir çift için geçerli değildir. E. Çok az birlikte vakit geçirirler. Bu mutlu bir ilişkiyi tanımlamaz. Cevap A. Birlikte güler eğlenirler. Mutlu bir çiftin en belirgin özelliklerinden biri, birlikte keyifli zaman geçirmeleridir. 14. soru. Erikson'un yaşam evrelerine göre 4-5 yaş arası çocuğun evresi aşağıdakilerden hangisidir? A. Güvene karşı güvensizlik evresi. Bu bebeklik dönemine aittir. B. Girişkenliğe karşı suçluluk evresi. Bu yaş aralığındaki çocukların karşılaştığı evredir. C. Kimlik kazanmaya karşı rol karışıklığı evresi. Bu ergenlik dönemine aittir. D. Yakınlığa karşı yalnızlık, izolasyon evresi. Bu yetişkinlik dönemine aittir. E. Becerikliliğe karşı aşağılık duygusu evresi. Bu daha büyük çocuklara aittir.
Cevap B. Girişkenliğe karşı suçluluk evresi. Erikson'un teorisinde 4-5 yaş arası çocuklar girişkenliğe karşı suçluluk evresindedirler. 15. soru. Toplumsal sapmayı insanların ne yaptıkları ile değil, diğer insanların onların davranışlarına atfettikleri anlamlar ile açıklama iddiasındaki teori aşağıdakilerden hangisidir? A. Etiketleme teorisi, bireylerin davranışlarının toplum tarafından nasıl algılandığını inceleyen bir yaklaşımdır. B. Fonksiyonalist teori, toplumun işleyişini ve dengelerini inceleyen bir yaklaşımdır. C. Kuralsızlık teorisi, toplumsal normların kaybını ele alır. D. Çatışmacı teori, toplumdaki güç ilişkilerini vurgular. E. Davranış teorisi, İnsan davranışlarının öğrenme süreçleriyle ilişkisini inceler. Cevap A. Etiketleme teorisi. Etiketleme teorisi, toplumsal sapmayı insanların davranışlarına yüklenen anlamlarla açıklar. 16. soru. İnsan ilişkileri ekolüne göre çalışanların amaçlara bağlı kalması, onların elde edilmesi ile ilgili ödüllere bağlıdır. Bu ekole göre en önemli ödül aşağıdakilerden hangisidir? A. Üretiminde sürekliliğin sağlanması, işveren için önemlidir ancak ödül olarak değerlendirilmez. B. İnsanın çalışmak için yaratılmadığı fikrinin işveren tarafından kabul edilmesi, bu bir ödül değildir. C. Sosyal faaliyet organizasyonlarının arttırılması, motivasyon artırıcı olabilir ancak en önemli ödül değildir. D. Benliğin doyurulması, insan ilişkileri ekolüne göre en önemli ödüldür. E. Rekabet duygusunun körüklenmesi, çatışma yaratabilir ve ödül olarak kabul edilmez. Cevap D. Benliğin doyurulması insan ilişkileri ekolüne göre en önemli ödül, çalışanın kişisel tatminidir. 17. soru. Aşağıdakilerden hangisi pozitivist sosyoloji geleneği içinde sosyolojik bir araştırma konusu olamaz? A. Ekonomik kalkınmanın din üzerindeki etkisini incelemek pozitivist bir araştırma konusudur. B. İntihar eğilimi üzerinde sanayileşmenin etkisini incelemek sosyolojik bir araştırma konusudur. C. Eğitim kalkınma ilişkisini incelemek pozitivist sosyolojiye uygundur. D. Modernleşmenin cinsiyet rolleri üzerindeki etkisini incelemek pozitivist araştırmalarla ele alınabilir.
E. Meleklerin varlığını bilimsel yöntemlerle kanıtlamak pozitivist sosyoloji içinde incelenemez. Cevap E. Meleklerin varlığını bilimsel yöntemlerle kanıtlamak pozitivist sosyoloji, metafizik konuları ele almaz. 18. soru. Türkiye'de Cumhuriyet, seküler bir düzenin yaratılmasını aşağıdaki grupların hangisinin öncülüğünde gerçekleştirmiştir? A. Din alimleri seküler düzenin kurulmasında rol oynamamıştır. B. Yönetici elitler Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşunda öncü rol oynamıştır. C. Cemaatler seküler düzenin karşısında yer almıştır. D. Çiftçiler bu süreçte aktif bir rol oynamamıştır. E. Halkın geneli daha çok destekleyici pozisyonda kalmıştır. Cevap B. Yönetici elitler Türkiye'de seküler düzenin oluşturulmasında yönetici elitler önemli bir rol oynamıştır. 19. soru. Eğitim sosyolojisi aşağıdakilerden hangisiyle ilgili çalışmalar yapar? A. Öğrenme süreçleri ve bilişsel gelişim daha çok eğitim psikolojisinin alanına girer. B. Eğitim ve toplum arasındaki ilişkiler eğitim sosyolojisinin ana çalışma konularından biridir. C. Sosyal etkileşim ve grup dinamikleri sosyal psikoloji ile ilişkilidir. D. İnsanların yaşam kalitesini artırma daha geniş bir toplumsal konudur. E. Kültürel farklılıklar ve öğrenme stilleri eğitimde incelenen konular arasında yer alır. Ancak sosyoloji ile doğrudan ilgisi yoktur. Cevap B. Eğitim ve toplum arasındaki ilişkiler eğitim sosyolojisi toplum ve eğitim arasındaki etkileşimleri inceler. 20. soru. Aşağıdaki hangi sistemde bireylerin konumu büyük ölçüde bireysel, özellikle de ekonomik başarıya göre belirlenir? A. Sınıf, bireylerin ekonomik başarılarına göre belirlenen bir sistemdir. B. Estates, feodal bir toplumsal yapıyı ifade eder. C. Kölelik, bireylerin tamamen bağımlı olduğu bir sistemdir. D. Zümreler, daha çok kapalı toplulukları ifade eder. E. Kast, bireylerin doğumla belirlenen bir statüye sahip olduğu sistemdir. Cevap A. Sınıf sınıf sistemi, bireylerin ekonomik başarılarına göre sosyal konumlarını belirleyen bir yapıdır.